Evet, İstanbul'da kar yağışı başladı demiştik. Pendik Aydos da o noktalardan birisi. O noktaya dönelim. İhlas Haber Ajansı muhabiri Aykut Zor karşımızda. Aykut, söz sende.
Evet Gülden Kalecik, Meteoroloji Genel Müdürlüğü günler öncesinden İstanbul için sarı uyarıda bulunmuştu ve bugün sabah saatlerinde karla karışık yağmur yağmaya başlamıştı. Biz de bu kapsamda Pendik'te bulunan Aydos Tepesi'ndeyiz. Bulunduğumuz noktada şu an an itibariyle sıcaklık bir derece ve kar yağmaya başladı. Hemen kameraman arkadaşım Enes Gönenç'ten aktarmasını rica ediyorum. Hemen bulunduğumuz nokta Sultanbeyli, Sancaktepe ve Pendik'in üst tarafları için önemli olan bir nokta. Orman Caddesi'ndeyiz. Burada da Pendik Belediyesi ekipleri hazır bir şekilde kar için teyakkuzda bekliyorlar. Çünkü bulunduğumuz nokta ilçenin diğer ilçelerin ulaşımı noktasında önemli bir nokta. Çünkü Kartal'dan, Maltepe'den bu ilçelere gitmek isteyen vatandaşlar bu yolu kullanıyorlar ve bu yol yolun açık olmasından dolayı çok önemli. Pendik Belediyesi bu yolda sensör çalışması yaptı ve gizli buzlanmaya karşı uyarılar alınıyor ve Pendik Belediyesi ekipleri bu noktaya hızlı bir şekilde gelerek kara müdahale ediyorlar.